Türkiye'nin en büyük finansal okuryazarlık platformu Yatırım 101 kanalına hoş geldiniz. Piyasalarda önemli gelişmeler ve önemli fiyatlamalar devam ediyor. Yarın önemli bir toplantı olacak Türkiye'de. Trump ekibini Türkiye'ye gönderiyor barış görüşmeleri için. Bunun anlamını ne olabilir? Piyasalara gerçekten kalıcı bir pozitiflik getirebilir mi? Buna bakacağız. Önemli ekonomik veriler de açıklandı 2 gündür. Ama tüm bu olumlu haberlere rağmen BOFA dün çok ciddi bir satış yaptı. Pazartesi günkü o pozitif piyasadan sonra BOFA neden bu satış yaptı? Hala bilinmiyor. Amerika'da ise beklentilerin altında gelen bir enflasyon verisi var. Bu veriyle birlikte piyasalardaki pozitif hava devam ediyor. Dün Trump'ın Suudi Arabistan ziyareti vardı. Gerçekten Trump da bu işleri ne kadar iyi becerdiğini bizlere bir kez daha gösterdi. Yani gündem sıcak. Bu önemli haberleri sizlere bu videoda özetliyor olacağım. Şimdi ilk olarak detaylara geçmeden önce her bir haber için Trump'ın ekibinin Türkiye ziyaretiyle başlayalım. Türkiye tarafında sıcak gelişmeyle başlayalım. Çünkü bu haftanın en azından Türkiye için herhalde en beklenen, en önemli haberi. Trump'ın kendisi gelmiyor ama ekibi geliyor barış görüşmeleri için. Bu resmi bir ziyaret değil aslında. Yani buradaki ekip Rusya ile Ukrayna arasında bir barış zemini arayacak. Yaklaşık herhalde 2 senedir devam eden bir savaş var ortada ve bu savaşın artık son bulması, gerçekten kalıcı biçimde anlaşmaların yapılması için Türkiye'nin arabuluculuk rolü dünya gündemine de oturmuş durumda. Bu açıdan da önemli. Türkiye'ye herhangi bir ekonomik görüşme yapılması beklenmiyor. O yüzden bu görüşmenin bir savaş bitirme görüşmesi ve piyasaya genel olarak pozitif bir hava vermesi bekleniyor. Türkiye tabii ki ev sahipliği yaptığı için, adı geçeceği için önemli olacaktır. Burada Türkiye'de özellikle ekonomik olarak neler oluyor derseniz son 2 günde birkaç tane veri var. Özellikle ekonomideki biraz gidişatı gösteren. Örneğin Mart ayında konut fiyatları nominal olarak yükselmeye devam ediyor. Enflasyon hala altında, yani reel olarak hala kaybettiriyor. İnşaat maliyetlerindeki artış biraz daha hız kesmiş durumda baktığımızda da grafiğe. Birçok kişi de soruyor, ev almak için doğru zaman mı? Açık konuşayım. Yani eğer cebinizde nakitiniz varsa güzel fırsatlar oluyor. Karşımıza çıkıyor. İşte bizim de geçtiğimiz aylarda çıktı. Türkiye'de ama eğer faizle de alacaksanız çok zor. Türkiye'de konut almak, insanlar geçim sıkıntısı yaşarken bu faiz oranlarında konut almak gerçekten zor. Ama nakit biriktirebilirseniz birkaç ayda ben gerçekten önümüzdeki dönemde biraz daha faizle ev alacaklar için fırsatların denk gelebileceğini söylüyorum. O yüzden biraz daha bekle gör modunda devam etmek gerekiyor. Birinci çeyrekte sanayi %2 daralırken perakende satışlar %9 arttı.
Bu biraz tabii enflasyondaki beklediğimiz düşüşü azaltmış durumda ama borsaya bilanço gözünden baktığımızda neden sanayi şirketlerinde kötü durum devam ediyor ve bir süre daha devam ediyor? En azından bu grafik tersine dönmeden sanayi şirketlerinde o kalıcı yükselişi zor görürüzün cevabı aslında bu grafikte saklı. Faizler demişken eski Hazine Bakanı'nın kardeşi Nebati'nin kardeşinin bir açıklamasına denk geldim televizyonda. Gerçekten hem şok oldum hem de biraz ironi içeriyor. Haftanın bence en ironik açıklamasıydı. Eski Bakan Nebati'nin kardeşi demiş ki yüksek faiz ve baskılanan döviz kuru yüzünden üretimi Çin'e taşıdık. Bir dakika ya, bu politikaların mimarı zaten abinizdi. O yani biz şu anda 2 sene önce bu 2022-23'teki düşük kredi faizleriyle piyasada o yaşadığımız yalancı refah, fiyatların yükselmesi, konut alıyoruz yükseliyor, hisse alıyoruz yükseliyor. Zaten bunun acısını şu anda çekiyoruz. Yani bu faiz oranlarında şu anda baktığınızda 3 katına çıkmış bir faiz oranları var. Bu faiz oranlarında ev mi alalım, araba mı alalım, borsaya mı girelim? Yani bu grafik aslında her şeyi anlatıyor. Mevduat faizleri yılın zirvesindeyken bence kısa vadede nakitte bir miktar, hani bireysel yatırımcının ya da vatandaşın nakitte kalması, parasını borsa dışında tutması en mantıklısı gözüküyor. Şirketler açısından da çok da mantıklı bir yatırım ortamı yok. Bu faiz oranlarında hiçbir şirket yatırım yapmak istemiyor. Hatta bankaya gidip borç bile almak istemiyor. O yüzden de işleri sıkıntıya girmiş durumda. Borsa tarafında ise son durumda örneğin mesela son bir haftada en yükselen hisselere baktığımızda Doğuş Otomotiv'i görüyoruz. Bir temettü açıklaması vardı. O muhtemelen de etkili olmuş olabilir. Paseo tarafında %15'lik bir artış. GYO'larda fena hareket yok inşaat şirketlerinde. Bir süredir zaten 5-6 aydır da iyi gittiler. Koç Holding ve Tüpraş, yani Koç grubuna bir ağırlık geldi. Hani borsanın yükselmesi için Koç grubunun artması gerekiyor tarzında söylemler oluyor. İki şirket şu anda haftanın en çok kazandıran şirketleri listesinde. Teknik olarak baktığımızda hala kritik noktalardayız. Gerçekten 10 binlerin üzerinde kalması, buralarda bir taban oluşturması ve 11 binlere doğru yolculuğunu başlatması için kalıcı hikayenin burada faizlerin düşmesi, piyasanın tekrardan dışarıdaki yatırımcıya, içeride bekleyen yatırımcıya mantıklı hale gelmesi, insanların mevduat faizini para piyasası fonlarını bırakması, buradaki cazibenin azalması ve şirketler nezdinde de biliyorsunuz çok kötü bilançolar geliyor. Bu bilançoları düzelmesinin tek yolu arkadaşlar piyasadaki gösterge faiz oranlarına düşmemiz. Yani yılın en yüksek faizlerini yaşarken mevduat faizlerinde işte çok yüksek var. Evet, ticari kredi faizlerinde çok yükseklik var ama şirketlerin borçlanması olarak baktığınızda da İnanılmaz yüksek faizler var. Dolayısıyla ne Trump ziyareti, ne BOFA'nın satışı, ne de başka şeyler çok fazla aslında kafayı bulandırmaya gerek yok. Piyasalarda kalıcı olumlu sinyalin ben bunlar olduktan sonra geleceğini düşünüyorum. Tüm bu pozitiflikleri konuşurken dün BOFA'nın satışı piyasalarda soru işareti de oluşturdu. Yani insanlar diyor ki acaba bir haber mi olacak? Perşembe günü ne başımıza gelecek bilmiyoruz ama bunlarla çok kafayı yorduğunuzda işte bazen görüyorum kademe analizi eğitimi, gerçekten yatırımcı olamazsınız arkadaşlar. Bunlar birçok kararınızı etkileyebilir. Bunu yorumlamak çok doğru değil. Hani bunların içinden çıkmak gerçekten de çok zor. Şimdi gözümüzü biraz yurt dışına çevirelim. Amerika'da tarifeler sonrasında piyasadaki pozitiflik devam ediyor. Amerika'da aylık bazda TÜFE %0,2 arttı. Beklenti 0,3 civarındaydı. Piyasalar hemen anında pozitif tepki verdi. Aslında devam etti yani pozitifliğe. Biliyorsunuz ben bu pozitifliğin eski zirvelere kadar devam edeceğini düşünüyorum. Ben kendi portföyümde S&P'de neredeyse dibini sıyırdık. 5000'lerdeyken aldığımı söylemiştim. O yüzden hani bildirimleri açıp kanala abone olursanız bu benim için de çok önemlidir. Çünkü birçok kişi videoların son zamanlarda karşına çıkmadığını söylüyor. O yüzden videolara desteğinizi bekliyorum. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı, hatta şu an yapabilirseniz çok sevinirim. Böylece hem de fırsatları kaçırmamış olursunuz. Dolayısıyla o dip noktalardan iyi bir yükseliş yaşadık. Bu yükselişin şu an keyfini çıkartıyoruz ama riskler ortadan kalkmadı. Biz sadece 90 günlüğüne erteledik arkadaşlar. 90 gün sonra ne olacak bilmiyoruz. Ya tarifelerde sıfıra gidilirse, aslında bu bir tiyatroysa da dünyanın gözü önünde müthiş bir manipülasyon yapıldı ve bu manipülasyonda trilyonlarca dolar dünya piyasalarında yer değiştirmiş olacak. S&P ile ilgili görüşüm şu, yani S&P'de bir sonraki seviyemiz artık 6100'ler, yani mutlaka bu seviyelere gitmek isteyecektir endeks. Arada bir geri çekilme olabilir çünkü tarifeler sonrasında çok hızlı bir yükseliş yaşadık. Geri çekilmeler olması son derece normal ama benim için artık hedef S&P'de bir önceki seviye olan 6150 seviyeleri zorlamaktır. Buralardan bir kar satışı gelebilir ya da üzerine attıktan sonra bir kar satışı gelebilir ama biz buralarda bence fiyatlamalarda yeni hikayeleri aramamız lazım. Çünkü tarifeler evet 90 günlüğüne durdu. Biz 90 gün sonra yine aynı şeyleri konuşmaya devam edeceğiz. Bu esnada önemli bilançolar var. Örneğin yarı iletken şirketlerinin bilançoları bir katalizör olabilir. Ya da Trump'ın özellikle kurumlar vergisini düşüreceğim demesi bile bir katalizör olabilir. Çünkü tarifeler sonrasında eğer tarifeler gerçek olursa mevcut tarifeler bile, yani konuşulan %10'lar %15'ler bile şirket karlarını %5-6 civarında eritebilir. Yani enflasyon sadece tek başına bir problem değil. Dolayısıyla Tüm bu olanlardan sonra aslında bu noktada bir kar satışı geliyor. Sonrasında piyasa yeni bir hikaye görmek isteyecektir. Bu hikaye söylediğim işte şirketle ilgili veriler olabilir ya da gerçekten Fed'in beklenen faiz indirimi ve Fed'in daha net konuşması. Çünkü Fed o kadar belirsiz konuşuyor ki insanlar, yatırımcılar önünü göremediği için şu an tahvil fiyatlaması bile çok farklı yerlerde. Bunun biraz daha rayına oturması için de piyasalar yeni hikayeleri arayacaktır. Dolayısıyla S&P ile ilgili hedef geldikten sonra hani bu 5200'ler sonrasında piyasada hangi hikayeler konuşuyor bunları da sizlere anlatıyor olurum. Buradan Trump'a geçeceğim ama kısa da bir hatırlatma yapmak istiyorum Midas'la ilgili. Amerika portföyümü biliyorsunuz Midas tarafında uzun süredir ben de kuruyorum. Midas'ta hem yatırım fonlarını da alabiliyorsunuz hem BIST işlemi de yapabiliyorsunuz. Komisyonları BIST tarafında sıfırladılar. Amerika tarafında zaten komisyonlar çok uygun. Ben özellikle risk off modundayken işte hemen Amerika piyasalarındaki işte paramı dolarda tutayım. Dolarda duran paradan zaten bir miktar faiz alıyorsunuz. Hani onu bir miktar fonlara yatırdığınızda fonlar üzerinden de 1-2 ay boyunca aslında paranız boşta durmamış oluyor. O parayı tekrar Amerika piyasalarına aldığınızda da çok hızlı hareketler yapabiliyorsunuz. Midas bu anlamda benim işimi fazlasıyla da kolaylaştırdı. Özellikle bu 2 aylık çok volatil piyasada bu geçişleri çok hızlı yapmış oldum. Bu videonun da sponsoru kendileri, onlara da bir teşekkür edelim. Ve ziyaretin önemli bir kısmı Trump Orta Doğu'da Suudi Arabistan'a gitti. 600 milyar dolarlık yatırım taahhütü aldı. 142 milyar doları bunun savunma ekipmanlarına gidecek. Bu çok önemli çünkü yani Trump gerçekten iyi bir müzakereci. Bu işleri de çok iyi yapıyor. Petrol fiyatı 2022'de arkadaşlar 125 dolardı. Şimdi 64-65 dolar seviyesinde. Yani Suudiler OPEC Plus ile üretimi arttırıp fiyatları düşürdüler. Hem Trump'ın düşük petrol isteğini karşıladılar. Trump bu konuda baskı yapıyor. Çünkü enflasyonu tutmak istiyor Amerika'da ve enflasyonu tutmak için petrolü düşük tutmak zorunda. Hem de adamların şu an 600 milyarını gelip Amerika'ya getiriyor. Yani hem enerji piyasasında evet büyük bir satranç oynanıyor ama Trump'ın bu ülkelerden özellikle bu politik gücünü kullanarak, siyasi gücünü kullanarak ülkelerden tek tek parayı Amerika'ya çekmesi de çok çok önemli. Suudi Arabistan çip tarafında yatırımlar yapacak, yapay zeka tarafında yatırımlar yapacak. Çok büyük yatırımlar yapacaklar Amerika'ya ve kendi ülkelerine de tabii ki faydası olacak. Ama daha da önemli konulardan bir tanesi bu ziyarette arkadaşlar dev CEO'lar vardı. Yani Elon Musk vardı, Larry Fink vardı, BlackRock CEO'su, Jane Fraser vardı, Citi'nin CEO'su, Jensen Huang vardı, Nvidia'nın CEO'su, Sam Altman vardı, işte ekranda görüyorsunuz OpenAI'nin CEO'su, Lisa Su vardı, AMD'nin CEO'su ve Alex Karp vardı, Palantir'in CEO'su. Şimdi bu CEO'lar çok önemli isimler, Trump'a da yakınlar.
O yüzden bu şirketleri anlatırken hep söylemiştik. Yani pozisyon alıyorsanız Amerika'da mutlaka işte biraz siyaseti de okumanız gerekiyor. CEO'ların yatırım yaptığı sektörler, bu şirketler önümüzdeki dönemin en büyük şirketleri olarak olma veya kalma yolunda en önemli fırsatları barındırıyor. Biz de bu aslında detayları Geleceğin Yatırım Fırsatları serimizde tek tek anlatıyoruz. Eğer izlemediyseniz Geleceğin Yatırım Fırsatları serisini yukarıya link koyarım. Video sonundan da ulaşabilirsiniz. Oraya da eklerim. O seride Amerika'da fırsat gördüğümüz sektörleri ve şirketleri anlatıyoruz. Biz böyle demişken borsalarda tekrar işte Tesla 1 trilyon dolara ulaştı. Nvidia tekrar 3 trilyon doları geçti. Ya pozitiflik devam ediyor. Bitcoin'de örneğin 2 trilyon dolara ulaştı. Bir sonraki videomda Bitcoin'de beklediğim bir altcoin boğası var. Bu potansiyel altcoin boğası için potansiyel katalistleri ve stratejileri biraz anlatacağım. O yüzden kanala abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız bu videodan da anında haberiniz olmuş olur. Detaylı biçimde zaten o videoda Bitcoin'i ve altcoin'leri de değerlendiriyor oluruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.